Sık sık gidiyorum, orada da at biniyorum.
Bizim saçımızın eksikliğinden biz emekli takımı sandı arkadaşlar. <laughs> Ama aldandılar.
Valla aslında bugün çok iyi oynadım ama. <laughs>
Yine de mağlup olduk.
Allah içinize mutluluk versin diyorum.
Buradan bütün Rumeli'ye, Balkanlara da sevgiler, öpücükler yolluyorum.
Bakın neler oluyor beyler, beyler, beyler. Nerede alkışlar sizde? İşte güreş bu. Yatıyor, kalkıyor, güreşiyor. Seyirciden kendiliğinden alkışlar geliyor.
Sakarya Üniversitesi Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nin Çocuk Cerrahisi Kliniğindeyiz. Ve bu pırıl pırıl hastanede, yeni yapılan hastanede e, hastalar şifa buluyor. Bir çocuk cerrahisi kliniğinde klinik şefi doçent doktor Sayın Zekeriya İlçe'yle beraberiz. Günaydın efendim.
Günaydın, hoş geldiniz. Teşekkür ediyorum.
Hocam, e, hastane servislerini gezdik. Az evvel de sizinle beraber gezdik. Hakikaten pırıl pırıl ve çok güzel e, hizmetler yapılan, çok güzel sağlık hizmetleri verilen bir hastane. Siz bize kliniği biraz tanıtır mısınız?
Evet. E, ben yaklaşık beş altı aydır burada çalışıyorum. Bir yardım doçent arkadaşımız daha var, Turan Yıldız. Onun dışında da e, yedi tane hemşiremiz var. Onlarla beraber on iki yataklı bir serviste hizmet veriyoruz. E, çocuk cerrahisinin uğraş alanı bebekler annesinden doğduğu günden itibaren on sekiz yaşına kadar olan çocukların, ya daha doğrusu delikanlıların e, cerrahi hastalıklarla uğraşıyoruz biz.
Evet. Evet.
Yani ameliyatlarını yapıyoruz.
Evet.
E, işte yaklaşık altı ay oldu. Yani yeni yeni kliniğimiz oturuyor. E, biz de elimizden geldiği kadar ameliyatlarımızı yapmaya çalışıyoruz.
Efendim, e, yine bu, bugünlerde bizim aldığımız bir habere göre e, yapılamayacak ya da çok zor bir iki ameliyat geçer, gerçekleşmiş.
Evet. Evet.
Bunlar hakkında e, bir bilgi alalım sizden.
Ee, şimdi tabii bu bizim burada yaptığımız ameliyatlar e, yeni ameliyatlar değil belki dünya genelinde ama e, bu ameliyatların bir kısmı Sakarya için yeni ameliyatlar, e, bir kısmı bölgemiz için yeni ameliyatlar. Ya bunların başarıyla sonuçlanması bizi mutlu ediyor işin aslına bakarsanız. E, muhtemelen Sakarya'da ilk yeni doğan ameliyatlarını biz yaptık. Bunlar da galiba dört beş tane oldu yaptığımız, şu ana kadar yaptığımız. Şu anda iki tanesi de yeni doğan yoğun bakımda yatıyor. Ee, bunların iki tanesinin yemek boruları gelişmemişti, kapalıydı. Onların yeni yemek, yeniden yemek borularını yaptık.
Evet.
Ee, bir tanesi besleniyor, eve gidecek duruma geldi. Öbürü de yakında beslenmeye başlar. Onun da genel durumu iyi. Mide çıkışında darlığı olan bir bebeğimiz vardı. Ee, onu ameliyat yaptık. Ee, onun dışında poposu kapalı bebekler vardı. Onların ameliyatları çok şükür başarıyla geçti.
E, işin aslı bizi belki sizin de farkınızda fark etmişsinizdir, mutlu eden son zamanlarda il dışında ciddi hasta almaya başladık. E, şu anda da serviste üç tane hastamız var. İl, il dışından geldiler bunlar.
Evet.
E, bir tanesi Çorum'dan geldi. Trafik kazası geçirmiş. Ee, Ankara'da yer bulamayınca bizi aradılar. Biz seve seve kabul ettik. Bir tanesi Edirne'den geldi. Bir genç kızımız. Ee, onun için de bizi aramışlardı. Biz kabul ettik. Ameliyatlarını oldular.
Evet.
Ee, çok şükür ameliyatlar başarılı geçti. Ee, yakın zamanda da onların taburculuklarını planlıyoruz.
Yani efendim e, Sakarya ve civarına hizmet verdiğimiz gibi bu defa çok uzak illere de Edirne gibi, Çorum gibi, Orta Anadolu gibi yerden hastalar geliyor.
Evet. Evet. İşin aslı ben şeyi bekliyordum. Yani e, İzmit'ten, Düzce'den, Zonguldak'tan hastalarımız geliyordu zaten. Polikliniğe de geliyor. Ameliyat yaptığımız hastalar da vardı.
Evet.
Yani ama daha uzak yerden, en azından Ankara ve İstanbul gibi büyük illerin olduğu illerin daha uzağından hastaların buraya gelmesini çok beklemiyordum işin aslı. Çünkü onun arada büyük iller var. Büyük hastaneler var. E, ama hastalar uzaktan da olsa geliyorlar. Bu da bizi mutlu ediyor.
E, evet efendim, servisiniz kaç yataklı?
on iki yataklı. on iki yataklı. Daha doğrusu bizim servisimiz plastik cerrahi ile beraber kullanıyoruz. yirmi yataklı, on iki yatağı bize ait. Ama genellikle şu an için yatak sorunu yaşamıyoruz. Ortak kullandığımız için.
Evet hocam, yine e, aldığımız duyumlara göre mesela siz bir ameliyata giriyorsunuz mesela sabah saatlerinde.
Evet. Evet.
Maşallah akşamlara kadar uğraşıyorsun, akşam saatlerine kadar. Uzun ameliyatlar yani e, nasıl geçiyor efendim?
Ya alıştık herhalde artık. Yani çocuk ameliyatı yapmak bizim için aslında daha e, kolay bir şey.
Evet.
Çünkü e, yağ dokusu daha az. Ameliyatı yapmak daha başarılı oluyor. Ama çocuk ameliyatı yapmak e, sadece yetmiyor. Onların takibi çok önemli. E, çünkü erişkin bir hastayı yaptığınız zaman, servise yatırdığınız zaman takibi daha kolay.
Evet.
Ama bir kiloluk bir bebeği yat, ameliyat yaptıktan sonra mutlaka oturup başında takip etmeniz gerekiyor. Ya bu konuyla ilgili de e, hastanemizde gerçekten bize çok iyi destek veren diğer branştan arkadaşlar var.
Evet.
Özellikle yeni doğan yoğun bakımda çalışan arkadaşların çok ciddi desteğini görüyoruz. Oranın sorumlu öğretim üyesi, uzman bir arkadaşımız var orada, e, Taner Bey. Onun çok ciddi desteğini alıyoruz.
Evet.
Çocuk hastalıklarının asistanları var. Ameliyat yapıyoruz ama biz işin aslı takiplerinde bize çok ciddi destekler oluyor. Ameliyathanedeki hemşire arkadaşların, anestezi uzmanı arkadaşların çok ciddi desteği var. Ameliyathanede sorumlu hemşire hanım, Meryem hemşire hanım ve diğer hemşire arkadaşların çok ciddi destekler oluyor bize. Bu bizim işimizi biraz daha kolaylaştırıyor işin aslı. İki kişiyiz. Ee, uzun vakalara beraber giriyoruz.
Evet.
Ee, dolayısıyla çok sıkıntı çekmiyoruz yani.
Efendim aynı zamanda siz poliklinik de yapıyorsunuz muayene.
Evet, yapıyorum. Poliklinik yapıyorum.
Şimdi efendim e, çok ufak çocuklar gördük serviste de bir yaşında, hatta çocuk olduğu için yeni doğmuş olabilir.
Evet.
E, bunlar konuşamıyor, derdini anlatamıyor. Yani çok zor bir e, mesleğe seçmişsiniz. Sizi kutlamak lazım.
Ee, yok estağfurullah. Yani alıştıktan sonra işin aslı ben herhalde on beş on altı yıldır erişkin büyük hasta muayene etmedim. Çocuklar muayenesi, muayenesi daha kolay geliyor bize.
Yani şöyle bir algı var aslında, çocuklar dertlerini anlatamaz falan diye ama on,
E, evet, zaten o yönden sordum efendim.
onları e, yani dikkate alıp onlara değer verip dinlediğiniz zaman çocuklar mutlaka hastalıklarını anlatıyorlar. E, yani üç yaşından dört yaşından sonraki büyük çocukları çok rahat bir şekilde dinleyebiliyorsunuz. Ben mutlaka ameliyatla ilgili onlara bilgi veriyorum. Sormak istediğim bir şey var mı diye soruyorum onlara. Sadece annelerine babalarına değil. Bazen anneler babalar şaşırıyor yani çocuk ne soracak falan gibi ama bazen çok ilginç sorular sorabiliyor çocuklar. Dolayısıyla ameliyat süreci bizim için daha rahat geçiyor. Çocuklara sorduğunuz zaman size bir kere güveni oluyor. Ona değer verdiğinizi anlıyor. Daha küçük bebeklerde de genellikle zaten hastanın kliniği yardımcı oluyor. Ee, bazen de radyolojiden, görüntüleme yöntemlerinden, laboratuvardan faydalanarak sonuca ulaşıyoruz ama e, erişkin muayene etmekten daha kolay geliyor bize yani.
Evet. E, geçmiş olsun.
Sağ olun, teşekkürler.
Nasıl sağlığınız? Ameliyat olmuşsunuz?
İyi şu anda, iyi durum.
Evet. E, şi- şikayetleriniz kalktı mı ortadan?
Evet, kalk. Şu an iyi.
Ha, peki. Tekrar geçmiş olsun.
Sağ olun, teşekkürler.
Evet. Sayın Hocam, e, tabii insanların kafasında ameliyat deyince bir soru işareti oluşur.
Evet.
Ama e, bir hastanın da iyi olması için ameliyat olması gerekiyorsa bu mutlaka olacak.
Evet. Evet. Evet.
Hasta sahibinden size hayır istemiyorum diye tepkiler falan olur mu zaman zaman?
Çok nadir. Çok nadir olmaz. Aslında biz e, çoğu zaman ameliyat olması gerekmeyen hastalara da bekliyoruz. Yani ameliyat etmeyelim diyor. Orada telaşlanıyorlar. Israrla bir an önce ameliyat olsun gibi bir telaşa kapılıyorlar.
Evet.
E, biz de orada hastayı, hastaya yakınlarına, anneye babaya e, detaylı bilgi vererek sabretmemiz gerektiğini. Sonuçta bu bir bebek uzun önünde uzun bir ömür var. Sonuçta ameliyatın da kendine göre riskleri var. Hayatın ileri dönemlerinde bir takım komplikasyonlar olabilir. Bunları yaşamamak adına ameliyat etmeden tedavi etmeyi deniyoruz diye ikna etmeye çalışıyoruz.
Evet.
Genellikle ikna ediyor. Ameliyat deyince insanlar e, biraz telaşlanıyorlar çocuk olduğu zaman ama e, yani anlattığınız zaman e, ameliyatın nasıl olacağını, komplikasyonların nasıl, neler olabileceğini genellikle insanlar şey, sorun çıkarmıyorlar yani.
Evet. Evet ama yalnız bu sorun çıkarmamaktaki doktor hasta ilişkisinin en mükemmel bir diyalogla çözülmesi efendim.
Evet.
Öyle anlaşıldı.
Şimdi şöyle bir şey var. Ben öğrenci arkadaşlara da bunu anlatıyorum. E, maalesef son zamanlarda biz de kabul etmek gerekir ki e, yoğunluktan da kaynaklanan e, laboratuvar görüntüleri tedavi etme gibi bir hale geldik. Yani hasta hasta böyle geliyor çoğu zaman işin aslı.
Evet.
Ben örnek diyor ki ben tomografi istiyorum.
Evet.
Neden tomografi istiyorsun? Ne gerek var? Sonuçta bunda ışın var. Ama hasta maalesef yani siz de içindesiniz ama medyadan böyle duyunca veya internetten okuyor.
Evet.
Direkt onu isteyerek geliyor.
Evet.
Ben zaten hastalara mutlaka şunu söylüyorum. Lütfen internetten okumayın. Bize sorun. Biz biliyorsak biliyoruz deriz. Bilmiyorsak sizi yönlendiririz. Biz bu işi yapamayacağız deriz. Ama internetten, çünkü insanların gerçekten kafası karışıyor.
Evet.
Ve bazen öyle sorular soruyorlar ki yani ben şaşırıyorum. Nereden duydunuz bunu diyorum. İnternetten okuduk diyor. İnternetteki bilgilerin birçoğu da e, hekimler tarafından yazılan bilgiler değil. E, Dolayısıyla hastayı birebir muhatap alıp anlattığınız zaman e, hastayla aranızda bir kere güven oluyor.
Evet.
Dolayısıyla e, sorun çıkarmıyor. Bizim çocuk olduğu için de ben mümkün olduğu kadar e, anneyle beraber istiyorum.
Evet.
Babayı da istiyorum. Yani <clears throat> burada Sakarya'da dışarıda çalışan mesela babalar oluyor. Bazen dedesi getiriyor veya annesi getiriyor sadece. Diyorum ki böyle olmaz. Ameliyat olacağı zaman babası da gelecek. Yoksa ameliyat yapmam.
Evet.
Çünkü e, anlatmanız gerekiyor yani ameliyat ne olacağını, risklerin ne olacağını. Hasta ile hekim arasında bir e, güven duygusunun oluşması gerekiyor. Eğer oluşmuyorsa e, hastayı tedavide başka yere yönlendirmekte fayda var. Ama biz bununla ilgili çok şükür e, herhangi bir sorun yaşamıyoruz. Çoğu zaman da insanlara bunu söylediğimiz zaman bak ben senin çocuğunu tedavi, ameliyat etmem, babası gelmezse, annesi gelmezse dediğim zaman insanlar çok mutlu oluyor.
Evet.
E, genellikle ben ikisini beraber çağırıyorum. İkisini beraber anlatıyorum.
Nasıl şu anda durumun, sağlığın?
İyi.
Evet. E, ne ameliyat oldun?
Neremden olmuştum? Ben traktörde düştüm.
Evet. Ama şimdi e, iyisin değil mi?
Hı hı.
Yani efendim e, çok önemli bir yere temas ettiniz.
Evet.
Hastalarımız kesinlikle gazeteden, internetten ya da kulaktan duyma işlerle değil, tamamen sizlere, hocalarımıza e, başvurarak, birebir konuşarak bu konular çözülüyor ve hedefe tam varılıyor değil mi efendim yani?
Evet. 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 Kesinlikle hek- hekimine başvurmalı.
Evet.
Yani e, gazeteden okuduğumuz ya da televizyonlarda duyduğumuz bir takım şeyler her hastanın kendine e, ait özellikleri olabiliyor.
Evet. Evet, ayrı ayrı, evet.
Dolayısıyla genel genel adına söylenmiş bir e, şeyi hastanın kendi üzerine alın, alınmaması gerekiyor. Ama burada iş yoğunluğundan da kaynaklanıyor. Söylediğim gibi biz de bazen ihmal edebiliyoruz. Ya ben onu da yenmek için bazen şöyle söylüyorum. Mesela geçen hafta bir hastaya söyledim. Yani ameliyat var, poliklinik yapıyorum. Dedim ki bak şimdi sizin çocuğunuzu ben eğer reçete yazacaksam sadece yaşar, reçete yazar gönderirim.
Evet.
Oysa benim size ne yapmanız gerektiğini en az bir on beş dakika anlatmam lazım.
Evet.
Reçete yazın diyorsanız reçete yazıp göndereyim size. Ama ben bu gönlüme sığmıyor. Siz gidin, şu gün şu saatte gelin dedim. Çok mutlu oldular. Gittiler geldiler.
Evet.
Anlattım. Çünkü öbür taraftan sadece reçeteyi yazdığınız zaman zaten hastayla hekim arasında bir güven duygusu oluşmuyor. Anlatmanız gerektiğini anlat, anlatamıyorsunuz. Hastaya yapması gerektiğini, hasta yakından yapması gerektiğini anlatmamış oluyorsunuz.
Evet.
Sonuçta da başarı elde edemiyorsunuz. Ama maalesef iş yoğunluğundan kaynaklanıyor bir kısmı e, bizde de oluyor. E, hastayı çok detay bilgi vermeden e, üstünkörü bir takım şeyler anlatıyoruz. O da istediğimiz e, sonucu alamıyoruz bazen.
Evet. Sakarya Üniversitesi Eğitim ve Araştırma Hastanesi Çocuk Cerrahisi Kliniği Şefi Doçent Doktor Sayın Zekeriya İlçe. Efendim size çok teşekkür ederim bu güzel sohbetimiz için.
Estağfurullah. Yani e, şimdi belki şöyle bir şey de söylenebilir. Sakarya'da gerçekten biz altı aydır Turan Bey'le beraber çalışıyoruz. İlginç hastalar geliyor.
Evet.
E, başka yerde hiç karşılaşmadığımız hastalar geliyor. E, Örneğin galiba yedi sekiz tane oldu tiroid tümörü ameliyatı yaptık çocuklarda burada. E, oysa ya ben şu ana kadar gördüğüm hasta sayısı bu kadar değildi. Yani ben yaklaşık on beş yıldır çocuk cerrahisiyle asistanlığım dahil uğraşıyorum.
Evet.
Bu kadar değil ama burada çok ciddi e, hasta şeyi var, sayısı var. Onun dışında da başka bölgelerde gözükmeyen hastalıklar var. Yani biz e, çocuk cerrahisi olarak ben Turan Bey e, en azından hastaları bilgilendirme adına e, Sakarya'dan, bölgeden gelebilecek her türlü hastalara elimizden gelen hizmeti vermek istiyoruz.
Evet. Evet, sayın doktorumuz Turan Yıldız yardımcı doçent. Değil mi efendim?
Yardım doçent aslında onu da söylemiştim ama bugün biraz fazla ameliyat var herhalde. E, bitirmek için o erkenden ameliyathaneye kaçtı gitti.
Evet. Şimdi bugün ameliyatınız var galiba efendim.
Evet var.
Peki efendim, size kolay gelsin. Allah yardımcınız olsun.
Çok teşekkür çok teşekkür ederim.
E, hastalarımıza şifa dağıtmaya devam ediniz.
Sağ olun. İş, inşallah. İnşallah.
Sizler de hani e, sayın hocam derler ya, lütfen bizi bağışlayınız. Doktorlar başımızdan eksik olmasın ama işimiz de onlara düşmesin.
Evet. Evet doğru abi.
Yani bizim işimiz size düşsün. Sizin de efendim bu altın ellerinizle bize şifalar dağıtsın.
Estağfurullah. Estağfurullah. İnşallah. Teşekkür ediyorum.
Tamam efendim.
Zahmet ettiniz.
İftar sofraları Sakarya'da kurulmaya devam ediyor. Bu defaki iftar soframızda Atatürk Spor Salonu'nun fuayesinde kuruldu. Tabii bu iftar sofrasını üç güzide kulübümüz kurdu. Atılgan Spor, Kurucu Spor, Sportif ve Sportif Spor Kulübü. Değil mi efendim? Ee, Davut Cengiz Atılgan Spor'dan hocamız. Buyurun efendim. Allah kabul etsin iftarınızı.
Allah razı olsun. Ee, buradaki maksadımız e, sporcu velilerimizle ve yanımızdaki kulüplü arkadaşlarımızla beraber güzel bir iftar yapmaktır. Teşekkür ederim.
Evet. Ee, Şükrü hocamız da judo hocamız. Ee, yine judocular da var efendim iftarda.
Aa, memnun olduk. Velileri bir araya getirdik. Hem tanışsınlar, kaynaşsınlar dedik. Hem biz velileri daha yakından tanımış olduk. Böyle bir organizasyon, organizasyonda beraber olduğumuz için mutluyuz. Hepsine teşekkür ederiz. Gelene, gelmeyene. Herkese teşekkür ediyoruz.
Efendim iftarınızı Allah kabul etsin diyelim.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Buyurun efendim.
Vallahi e, böyle bir güzel e, ben Salim Kurucu, Kurucu Spor Kulübü'nün başkanıyım, kurucusuyum.
Kendinizi sizi tanıyalım efendim.
E, Davut Hocam ve Şükrü Hocam'a teşekkür ediyorum. Böyle bir etkinlik düzenlediler. Bizi de çağırdılar. E, maksat e, spora güzel bir şeyler vermek, ailelerle birlik beraber olmak ve bu da mübarek bir günde denk geldi.
Evet.
E, arkadaşlara, te, hocalara teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Peki efendim. Afiyet olsun.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Ee, buyurun efendim. Ee, siz efendim tek bayan antrenörsünüz aramızda burada.
Ben Yeliz Kurucu. <laughs> Evet, şimdilik <laughs> judo antrenörüyüm.
Buyurun efendim.
Ee, böyle bir iftar yemeği veriyoruz velilerimize, sporcularımıza. Hep beraber inşallah güzel bir yemeğimiz olacak. Teşekkür ederim.
Evet. Sportif Spor Kulübü'nün kickbox antrenörü.
Sportif Spor Kulübü, Kickbox, e, Seydi Gökpınar ben de.
Evet Seydi hocamız, buyurun efendim.
Biz de aynı şekilde tekvando, kickbox, judo sporcularını, velilerini bir araya getirip böyle bir iftar E, yemeği verip e, birlik, beraberlik, kaynaşma ortamı olsun diye böyle bir ortam yaptık. Herkes Allah kabul etsin diyelim.
E, efendim burada sporcular var, aileler, anneler, babalar, herkes burada değil mi efendim?
Aileler var. Aynen aynen herkes aile ailecek, şu anda ailecek buradayız.
Peki efendim, Allah kabul etsin iftarınızı.
Amin cümlemizi sağ
Amatör Futbolcular Derneği Sakarya Şubesi Başkanı Sayın Ömer Bektaş. Efendim e, derneğinizin ismi çok enteresan, Amatör Sporcular Derneği.
Amatör futbolcular.
Bütün futbolcular, bütün amatör futbolcuları kapsıyor sizin için.
Evet, evet.
Efendim çalışmalarınız hakkında bilgi verir misiniz?
Valla Suat abi ne yalan söyleyeyim, çalışmalarımız e, bir seneye yakındır biraz ara verdim. E, mecbur sebeplerden dolayı. Sakaryaspor'da görev aldığım bir dönem vardı. O dönemde e, bütün yoğunluğumuzu Sakaryaspor'a harcadık.
Evet.
E, bu arada Sakarya'daki amatör futbolcuları unuttuk. Unutmadık, bir program hazırladık ama bununla e, tek başıma ilgilenmekte biraz e, geç kaldım. Arkadaşlarımın desteği az oldu.
Evet.
E, böyle belki dedik ki e, hakkını veremeyiz. Biz yaptık mı iyi şeyler yapmamız lazım. Dernek olarak şimdiye kadar yaptığımız her şeyde alnımızın akıyla çıktık.
Evet.
Sen bunu biliyorsun.
Evet.
Onun için e, elimize gözümüze bulaştırmadan yeni sezonda e, sıfırdan bütün doneleri birlikte alıp da iyi bir e, organizasyon yapalım diye geçen seneyi biraz pas geçtik diyebilirim yani.
O zaman efendim e, biz de önümüze bakalım e, ve önümüzdeki bu iki bin on üç iki bin on dört sezonunda ne gibi bir çalışmalarınız olacak?
Evet. Evet. Ya dernek olarak e, çalışmalarımız genel anlamda amatör futbolcuların sorunlarıyla ilgilenmek, onların e, sıkıntılarına e, çare olabilme adına her şeyi göze almış durumdayız ve bunu belki basın olarak basında paylaşmıyoruz ama e, çok sıkıntılı kardeşlerimiz var.
Evet. Evet.
E, okul okuyan, maddi durumu zorlukta olan e, kardeşlerim var.
Evet.
Bunlara elimizden geldiği ölçüde katkı sağlıyoruz yani, destek oluyoruz. Bunları paylaşmıyoruz basında ama e, bu anlamda Sakarya'nın amatör futbolcular yönünde e, sıkıntısı has safhada. Ben son dönemlerdeki en büyük şeyim, çalışmam bir spor lisesinin Sakarya'da kurulması.
Evet.
Bununla ilgili bir çalışmam var dernek yönetici arkadaşlarımla. İnşallah e, mülki amirlerimize, milletvekillerimizle bunu paylaşıp e, kısa zamanda bir spor lisesini Sakarya'da hayata geçirmek.
Proje sundunuz mu efendim?
Sunduk mu? Bunun Milli Eğitim'de e, şu an yönetici arkadaşım İlhan Sütlü ile beraber Milli Eğitim'de bunun çalışmasını yaptık.
Evet.
Bunun e, şu anki şartlarda Sakarya'da e, bir lise olarak tek e, sıfırdan başlamasının mümkün olmadığını ama bir okulun pilot okulu gösterilip de e, yeni sezonda e, öğrencilerin imkanına sunulması olabilir olduğunu söyledi.
Çok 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 iyi bir haber verdiniz efendim.
Biz de bunu biz de bunu e, nasıl yaparız diye diğer illerde işte bir İstanbul'da var, bir Kayseri'de var, işte Antep'te var. Buradaki nasıl oluşmuşsa onun donelerini aldık. Onunla birlikte bunu e, resmi yollardan milletvekillerimizin e, biraz bu işin üstüne düşmesi, valimizin bu işin üstünde olmasıyla kaynaklanacağını öğrendik.
Evet.
İnşallah bunu da şey yapacağız yani. İlerleyen zamanlarda hem basınla paylaşacağız hem de Sakarya'mıza kazandırmak için istiyoruz. Çünkü Sakarya'da e, futbolun menbaı biliyorsunuz.
Evet, evet.
Sporcu anlamında Sakarya'da e, amatör futbolcular nezdinde çok çok sporcumuz var ve bunlar okul yönünde, eğitim yönünde çok sıkıntı yaşıyorlar.
Ama ama bu lise kurulursa efendim bu sıkıntılar ortadan kalkacak.
Çünkü hepsinin okulu farklı. Hepsi bu lise kurulursa bu hem Sakaryaspor'umuza faydalı olacak hem de çocukların gelecek adına eğitim durumları üst seviyeye çıkmış olacak.
Peki efendim, çalışmanızda başarılar dileriz. Çok güzel müjdeler verdiniz.
Ben teşekkür ediyorum.
Umarım ki bu e, müjdenizin temel atmasında da beraber bulunuruz, açılışında beraber bulunuruz.
İnşallah, inşallah. E bu akşam da işte burada yani spordaki, öteki haber ajansındaki olan arkadaşlarımızla bir araya alıp, yani Ramazan bahane bir arada olmaya vesile oldu.
Evet. Evet. Bir araya gelelim, evet.
Hepsi kimse bizi kırmadan buraya geldi. Allah razı olsun. E, birlik beraberliğimizi e, koparmayalım. Biz her zaman birbirimize lazımız. E, Sakaryaspor için hep beraber olacağız. E, amatör spor için hep beraber olacağız.
Evet. Evet.
Onun için yine teşekkür ederim ilginize de.
Peki, afiyet olsun efendim.
Sağ olun.
Sağ olun. E, Sayın Vedat Yaşlıca, Sakaryaspor'un bir önceki dönem başkanısınız. Tabii bu başkanlık görevini bıraktınız. Ancak siz e, sporun her dalında varsınız. Sporun tam ortasında, tam üstünde varsınız. E, bu akşam da spor, özellikle spor muhabirleri arkadaşlarımızla iftara davet ettiniz. Allah kabul etsin iftarınızı.
Allah razı olsun.
E, afiyetler olsun. Efendim, e, Sakaryaspor'da diyelim biz. Mikrofonu size bırakalım. Neler oldu e, şu bıraktığınızdan bugüne kadar?
Şimdi bizle birlikte bıraktığımızdan beri iyi şeyler olmadı. Biz, burada bizim de günahımız çok.
Evet.
Hala iyi şeyler olmuyor. Hala gidişat kötü.
Evet.
Yani ne olur bu şehrin, şehri yönetenler şu transfere el atsınlar. Sonumuz hüsran.
Evet efendim, bu transfer şimdi,
Yani buradaki yönetim de yarın öbür gün diyecekler bu yönetim düşürdü. Değil yönetim. Bu kadar şehir yöneten insan var. Artık birlikte olalım.
şimdi Sayın Başkan, bu e, vatan e, çok kimse biliyor ama bilmeyen de daha çok. Sakaryaspor'un yönetimi neden kapalı? Ne olmuş yani? Ne, ne var? Buna bir yetkili yani az açıklayın efendim.
Ya şimdi burada tabii ki transfere engel dosyalar var.
Yani borcu var kısa yoldan.
Borcu var tabii ki.
Evet.
Yani bu baktığımız zaman da yani bu Sakarya için büyük bir para değil.
Evet.
Yani bugün beş altı trilyonlar. Yani burada gönüllü iki üç kişi, burada vilayetin vereceği destek, ne bileyim belediyenin vereceği destekle bu aşılmayacak diye bir şey yok.
Şimdi efendim bakın, bizim gözlemlerimiz var. Biz sizi çok yakından takip ediyorduk başkanken. Ki hala ediyoruz ama özellikle Sakaryaspor Başkanı'yken. Siz göreve geldiğiniz zaman e, çok büyük bir borç, yani o federasyonun futbolculara vesaire değil, altyapılara, e, çalışanlara borçları vardı. Ama sizin elinizde sihirli değnek mi vardı? Ne oldu? Hemen onları bir ay içinde hallettiniz. Hatta herkesin parasını ödediniz. Bu nasıl oldu?
Şimdi değil, hakikaten parayı güzel kullandığın zaman, yani kendi iş yerin gibi görürsen burayı, çalıştırdığın insanı evine gittiği zaman Allah razı olsun demesini istiyorsan ay sonu, bunları ödemek mecburiyetindesin.
Evet. Evet.
Sen şimdi ben dükkanda maaş vermezsem, sallarsam, bugün ayın otuz biri, benim iki tane elemanıma maaş verdim, iki tanesi dışarıda, onlar gelecekler, yarın vereceğim. Niye? Yoktular dükkanda.
He.
Parasını koyacak otuz birinde ki,
Bir, bir gün önceden alıyor ki.
bir gün alsın ki yarın zevkle, şevkle işini yapsın.
Evet.
Yani burada öne helallaşmak ya, bu helallik.
Biz bir ay boyunca hizmet etmiş o insan sen. O kulübü olsun, o veyahut da senin dükkanına. Kazandırmış. O insanlar olmadan bu işler dönmüyor ki. E o zaman da sen bunun duasını alacaksın ki dualarla gideceğiz artık. Başka türlü işimiz yok.
Yani siz sihirli değnek değil de akıl yoluyla hareket ettiniz.
Değil tabii. Ya akılda demeyelim Suat abi. Şimdi burada ne var? E şimdi bir imkan, elinde bir imkanın var.
Evet.
Bunu koyarsın kıyıya durur.
Evet.
Ya bu istif mi yapacaksın bunu?
Evet.
Öteki adam aç dururken. Burada şimdi bugün geldik buraya. Ne için? Amacımız ne?
Evet. Bir birlik beraberlik olsun.
Birlik beraberlik tabii ya.
Güzel bir iftar yapalım.
Niye biz birbirimize sarılmayalım?
Evet.
O insanlara parasını verdiği zaman sarılıyorlar ama Allah razı olsun diyorlar.
Evet.
İşine dört elle sarılıyorlar.
Evet. Sayın Başkanım, e, dün A S K F'de Sakarya Amatör Futbol Federasyonu'nda Hüseyin Kaman'ın başkanlığında çok önemli bir karar alındı. Sakaryaspor'un e, hiç şimdiye kadar hesapta olmayan bir takımı amatör olaraktan Sakarya Süper Amatör Ligi'nde oynayacak. Bu teşebbüse ne diyorsunuz bu oluşuma?
Şimdi hakikaten ben o konuyu vakıf değilim. Duyuyorum, ediyorum. Yani bizim, sen de iyi bilirsin, bizim gençliğimizde Sakaryaspor amatör takımı vardı.
Evet.
Şuraya yoktu, A iki falan yoktu. Benim duyduğum A iki, A ikinin yerine oraya koyulmuş. Burada A ikide olacak mı?
Ya A iki olacak efendim de yani bu tamamen amatörlerden olacak.
Ama çok iyi.
Sakarya Ligi'nde oynamayan futbolcular.
Çok iyi. Çok iyi.
Yani iyi karşıladınız bunu.
İyi tabii ki. Çok iyi.
Peki. Efendim Sayın Başkanım.
O A iki olacaksa çok hiçbir şey yok o zaman.
Efendim laf aramızda ben gene sorayım, basınla aranız nasıl?
iki üç kişi hariç çok iyi.
<laughs> Evet.
<laughs> Allah razı olsun hepsinden.
Çünkü, çünkü biz sizi yakaladığımız zaman acımasızca eleştiriyoruz ama sizler bizim dostumuzsunuz.
Yok. Yok. Bakın burada kırk beş kişi varız.
Evet.
Üç tane her sepette bir iki tane çürük yumurta olur.
Olur efendim, olur.
Onlar da değil. Şimdi ben şunu dedim her zaman Suat abi.
Evet.
Eleştiririm. Eleştiriden biz doğruluk çıkartacağız. Fakat elini vicdanına koy eleştirirken. Bilmediğin şeyleri eleştirme.
Evet.
Ara be kardeşim bir sefer ya.
Sorun.
Ara, sor. Ben düzeltmiyorsam kafama ez. Ama bu şekilde yaptığın zaman güceniyoruz. Biz, bu, biz hepimiz bu memlekette doğduk, büyüdük. Ufak bir arada pazarı. Beş kişi yokuz bak. Beş kişi yok tamamı. Bu işleri seven.
Evet. Evet.
Yapma be. Bizim de çoluk çocuğumuz var.
Peki efendim, sizi fazla üzmeyelim. E, bu akşamki iftarınızı başta söyledik, Allah kabul etsin.
Çok teşekkür ederim. Şeref verdiniz. Şeref verdiniz.
Afiyet olsun efendim.
Gelenlere de çok teşekkür ediyorum.
Sizler e, Sakaryaspor'un başından, Sakaryaspor'dan ve Sakaryaspor'un başından eksik olmayın.
Ya bu sevda ama.
Bu bir sevdadır.
Sevda bu. Hakikaten bu sevda bitmez ya.
Evet. Her zaman sizi burada görelim efendim.
Her zaman biz buradayız yani.
Peki, sağ olun efendim.
Çok sağ olun.